Bu adam tam yüz yirmi yedi saattir dağlık bir bölgede mahsur kalmıştı. Kolu büyük bir kayanın altında sıkışmıştı ve taşın ağırlığını kendi gücüyle kaldıramıyordu. Saatlerce uğraştı ama taş tek bir santim bile oynamadı. Umutsuzca etrafa bakıp yardım için seslendi fakat çevrede kimse yoktu. Burası şehre oldukça uzak, sarp ve tenha bir yerdi. Güneş ışığı bile sıkıştığı noktaya güçlükle ulaşıyordu. Adam çantasından küçük bir bıçak çıkardı ve kayayı kazmaya başladı. Ama kaya hala yerinden kımıldamadı. Pes etmeyip yeni bir plan yaptı. İp aldı, taşı bağlayıp bir kancaya geçirdi ve tüm gücüyle çekmeye çalıştı. Ancak bu yöntem de işe yaramadı. Gece bastığında soğuktan korunmak için ipleri bacaklarına sardı. Son kalan yiyeceğini çıkarıp büyük bir iştahla yedi. Artık mahsur kaldığı üçüncü günün sonunda açlık ve susuzluktan dolayı halüsinasyonlar görmeye başlamıştı. Ölümü düşünmeye başlamıştı. Kamerasını çıkardı ve yaşadıklarını kaydetmeye başladı. Tam umudunu kaybettiği anda gökyüzü gürlemeye başladı ve ani bir yağmur bastırdı. Adam sevinçle boş şişesini yağmur suyuyla doldurdu. Fakat yağmur o kadar şiddetliydi ki mağara hızla suyla dolmaya başladı. Yüzme bilmediği için büyük bir panik yaşadı. Tüm gücüyle kayayı itmeye çalıştı ve şans eseri taş bu sefer yerinden çıktı. Adam kurtulup arabasına koştu, motoru çalıştırdı ve şehre doğru yola çıktı.